Birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Şalter inecek, bu iş bitecek. Şalter inecek, bu iş bitecek.
Merhaba arkadaşlar. İzelman emekçisi olarak bugün buradayız. Pankartlarımızı astık. Greve doğru gidiyoruz. Grev yapma sebebimiz işçiyiz, emekçiyiz, emek veriyoruz ama bunun karşılığında e, hak ettiğimiz ücretleri alamıyoruz. Sloganımız eşit işe, eşit ücret. Zor koşullarda çalışıyoruz ama yapılan yayınlarla işçiyle halk karşı karşıya bırakılıyor. Ya, almadığımız maaşlar almış gibi görünüyor. Bugün dördüncü grup bir İzelman emekçisi olarak aldığım son maaş sekiz bin lira. Bunu hak ettiğimizde bir kere inanmıyorum. Ne ben ne de başka bir arkadaşım.
Merhaba, belediye işçisiyim. Onurlu bir onurlu bir yaşam için onurlu bir ücret talep ediyoruz. Ee, kiraların arttığı, e, barınma barınma sorununun e, yaşandığı bir ülkede e, verilen ücretler sadece e, bize yetmiyor. Barınma, elektrik, su, geriye kalan gıda gıda ihtiyaçlarımızı karşılamamız için mecbur enflasyona yenik düşmemek için bu zamları almak zorundayız. Yaşamamızı idame ettirmemiz için. Başka türlü yolu yok yani. Aç, ya aç kalacağız ya da bu zamı alacağız. Google'a girdiğiniz zaman e, direkt yüz on üç bin T L çıkıyor. Biz yüz on üç bin yarısına da razıyız. <laughs> Yani bu böyle bir komik bir algı yaratılıyor maalesef. Buna da herkes inanıyor. Çoğu insan inanıyor yani. Babam bile bana inanmıyor aldığım maaşa. Evet, altmış beş bin diyor. Biz altmış beş bin bile almıyoruz. Böyle bir durum var.
Biz burada sadece e, grev için bulunmuyoruz aslında. Maaşlarımız, bütün ödeneklerimiz gününde yatmamaya başladı. Bunun sebebi olarak da tabii hükümet gösteriliyor. Fakat biz işçilerin alın terini belediyenin, yani işverenin karşılaması lazım. Bizim talebimiz sadece evimize ekmek götürmek, bu ekmeği büyütmek. Burada bir toplu sözleşme dönemindeyiz. Fakat toplu sözleşme dönemlerinde nedense her zaman belediye krizden bahsediyor.
Ama bizim evimizde kriz hiç kimsenin umurunda değil. Burada bizlerin yüksek maaşlar, yüksek paralar aldığını söylüyorlar. Fakat biz haftalık alıyoruz artık. Yüksek maaş denilen maaşlar aslında kırk bin liralar, halka seksen bin liralar, doksan bin liralar diye lanse ediliyor. Burada e, belediye tabii ki kendini haklı göstermeye çalışıyor. Aslında bu bizim maaşlarımız hakkında konuşan kişiler, onlar azalıyor. Biz aslında fazla almıyoruz. Milletin aslında bunun idrak, bunun idrakını etmek zorunda. Bunu idrak etmeyenler tabii ki fakir yaşıyorlar. Yani fakirliklerini görmeyip zenginlerin, işte orta halli yaşayanların, aa bu da düşük alsın, ben düşük alıyorsam bu düşük alsın mantığı hiçbir zaman için doğru değil. Doğru da bulmuyoruz. Biz burada ekmeğimizi büyütmek için varız. Bizler çok yüksek maaşlar almıyoruz. Bizler mesai yapmadan, gecenin bir yarılarına kadar çalışmadan ay sonunu getirmek istiyoruz. Aslında bizim sadece isteğimiz bu. Bir tatil yapmak, bir yazlık almak, bir köşk almak, bir araba almak istemiyoruz. Sadece borçsuz bir ay geçirmek istiyoruz. Herkesi, bütün kam- halkı belediyeye karşı e, gard almak yerine evet bizler az alıyoruz demesi lazım diyorum. Teşekkür ediyorum.
İzmir Büyükşehir Belediyesi çalışanıyım. Ee, bu T İ S sürecinde bize vaat edilen hiçbir ücretin şeyi yoktur. Asılası yoktur. Bizim aldığımız maaşımız otuz üç bin lira maaş alıyorum. Ne seksen bin lirada gözümüz var, ne yüz bin lirada gözümüz var. Biz hakkımız neyse biz onu istiyoruz. Vatandaşın bakıyorum e, paylaştıklarında işte yüz bin lira alıyorlar, iki yüz bin lira alıyorlar. Öyle bir şeyimiz yok bizim. Bizim aldığımız maaş otuz üç bin lira maaş. Biz sadece eşit işe eşit ücret istiyoruz. Aynı işi yapıyoruz. Biz kokmuş cenazeler alıyoruz. Bizler şeyler e, çalıştığımız şekilde aynı iş yaptığımız halde en düşük maaşı alan bizleriz. Biz hakkımızı istiyoruz, hakkımızı versin. Biz bunu istiyoruz.
Ellerim yoğun diye.
Halk söylüyor, haram zıkkım ediyor bize paramızı. Halk öyle bir baskı yapıyor ki sanki canavar gibiymişiz. Sanki çok maaş alıyormuşuz. İşte çoluğunuza çocuğunuza zıkkım olsun gibilerde bulunanlar var.
Ya biz bunu vallahi hak etmiyoruz. Biz emeğimizin karşılığını istiyoruz. Biz bunu istiyoruz. Huzur istiyoruz. İş yerimizde huzur istiyoruz. Çalışırken huzur istiyoruz. Ailemize geçinmek için huzur istiyoruz. Ben bugün yirmi bin lira kira veriyorum. otuz bin lira maaş alıyorum, yirmi bin lira kira veriyorum. Elektrik, suyum, doğalgazım, e çocuğum okula gidiyor. Çocuğumun okul masrafları karşılayamıyorum. Bu şartlarda bizler gerçekten çok perişanız. Bizim sesimizi de duysunlar. Halk bizi de görsün. Biz de hiçbir zaman denmedi ki şu kadar parayla biz geçinelim denmedi. Bizim istediğimiz, gözümüzde fazla paramız yok. seksen bin liraymış, doksan bin liraymış, yüz bin liraymış. Biz hakkımızı istiyoruz. Eşit işe eşit ücret istiyoruz. Aynı işi yapıyoruz ve aynı işi ve aynı ücret istiyoruz.
Çalışıyorum sekiz senedir. Adım Talat Gönen. sekiz senedir bu mücadelenin içindeyiz. Hani beş aydır toplu sözleşmemiz sürüyor ve son zamanlarına yaklaştık. Hani biz sadaka değil toplu sözleşmenin peşindeyiz. Eşit işe eşit ücretin niyetimiz. Hani çalışan olarak e, daha iyi bir maaş bekliyoruz. Bütün mücadelemiz buna yöneliktir. Diğer e, bize beraber çalışan beş tane birim var. O birimlerin arasında üç tane e, İzenerji, İzelman ve Ege Şehircilik olmak üzere üç tane şeyimiz e, toplu sözleşme sürecimiz devam ediyor. Bu süreç zarfında diğer İzdoğa'dır, İzulaş'tır birimlerle eşit maaş almak istiyoruz bu süreç zarfında.
Belediye işçileri olarak e, sendikamızla örgütlendik. Hiçbir şeyden korkmadan hakkımızı e, aradık. E, önce arkadaşlarımızla, yöneticilerimizle. E, kesinlikle greve çıkmanın herhangi bir korkusu yok. E, birlik beraberlik olduğun sürece e, yenemeyeceğin kimse yok. İşçilerin beraberliği zaten e, bu gece de gördük. Patronları nasıl korkuttuğunu. E, iki gündür randevu vermeyen gecenin on iki buçuğunda gelin görüşelim diye e, nasıl korktuğunu hep beraber gördük zaten. E, korkmadan hakkını almak için üzerine gitmen gerekiyor. E, yani korkan arkadaşlara da şunu söylemek isterim. Kesinlikle korkmayın. İşveren e, senin alın terinden kazandığı için e, seni işinden edemez. Korkusuzca mücadeleye devam.
Merhabalar, ee, yaklaşık yüz yetmiş günden beri e, doğumdan ölüme kadar hizmet eden İzmir Büyükşehir Belediyesi emekçileri olarak oralarda toplu sözleşme sürecimizi yürütüyoruz. Evet, beş aylık sürecimizin sonuna geldik ve bugün de hep birlikte coşkulu bir şekilde bize yakışır, işçi sınıfına yakışır bir şekilde grev kararımızı e, astıktan sonra bugün grev pankartlarımızı asarak bugünden itibaren greve çıktık. Ben buradan tüm işçi emekçilere şunu sesleniyorum ki işçi sınıfının her zaman e, grevlerde kazanımı olmuştur. Her zaman kazanımlarla sonuçlanmıştır. Bunun için bizler de burada ekmeğimizin büyümesi için, daha iyi ekonomik koşullarda çalışmak için bu direnişimizi sonuna kadar devam ettireceğiz. Ve buradan da bu buralardaki bu mücadele zaferle sonuçlandığına inanıyorum ki Türkiye'deki bütün direnen, emek mücadelesi veren işçi arkadaşlarımıza bir e, destek olacaktır, bir heyecan katacaktır diyorum. Hep birlikte işçi sınıfının yan yana gelip bu mücadeleyi kendi talepleri etrafında birleşerek direnişlerini sürdürmelerini, devam etmelerini buradan temenni ediyorum ve diliyorum.
Hoş geldiniz. Böyle bir bize de bir mikrofon uzattığınız için teşekkür ediyoruz. Yaklaşık yüz elli gündür, yaklaşık yüz elli gündür Aralık on yedi itibariyle görüşmelere başladığımız işveren Büyükşehir Belediye Başkanı'yla yaklaşık yüz seksen gün oldu. Olumlu hiçbir cevap alamadık. İşçinin talepleri hiçbir zaman karşılanmadı. E, talepleri ne diyeceksiniz? Bizim taleplerimiz önümde yazdığı gibi eşit işe eşit ücret. Birçok arkadaşla yan yana çalışıyoruz, omuz omuza çalışıyoruz. Farklı farklı maaşlarla, farklı farklı ücretlerle e, ay sonu kıyaslanıyoruz ve iş barışını bozacak bir süreçteyiz. Çok yüksek ücretlerle, çok yüksek dediğim bu ülkenin gerçekten çok yüksek dediğimiz ücretler işte altmış lira gibi maaşlar alırken bizler otuz beş kırk lirayı demeyecek maaşlar alıyoruz. Bu da gerçekten işçi arkadaşlarına karşı maaş günleri iş barışını bozma niteliğinde birbirimize karşı böyle yan gözlerle aa, birbirlerinin maaşını sorgulamaya başladık. Bu haksız, hukuksuz bir şeyin ortadan kalkması için biz aylardır eşit işe eşit ücret diyoruz. E tabii evet, işveren tarafından farklı farklı e, halkın önüne atılsak da ama bu gerçek ki biz iki pazarla beraber aldığımız maaşlar otuz beş kırk lirayı geçmeyen maaşlar e, alıyoruz. Bu da gerçekten bu ülkede yirmi lira kiranın olduğu bir yerde enflasyonu her gün TÜİK'e gidip TÜİK'in artık elini bizim işçinin, emekçinin cebinden çek dediği yerde otuz beş lira kırk liralar gerçekten artık komik bir rakamlar. Bu yüzden biz de devamlı haksızlığa, hukuksuzluğa karşı her yerde sesimizi çıkarttığımız gibi bugün de işveren e, Büyükşehir Belediye personeli olarak haksız, hukuksuz bir şekilde bir adaletsizliğin olduğu bir yerde çalışmak istemiyoruz. Herkes için eşit, adaletli bir iş yerinde bulunmak istiyoruz. Bizim tek isteğimiz eşit eşi, işe eşit ücret olsun. Bunun mücadelesini veriyoruz. İnşallah sesimizi işveren Büyükşehir Belediye Başkanları, bürokratlar duyacaktır. Duymalıdırlar. Çünkü biz herkes için bağırıyoruz. Haksızlığın olduğu her yerde biz varız. Bugün de bize haksızlık olduğunu düşünerek sokaklardayız. Sonuna kadar da ekmeğimizin peşinde olacağız.
Boyun eğecek miyiz? Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yürüyor. Pankart yürüyor arkadaşlar. Pankartın sağında solunda bir kişi istemiyoruz. Temsilci daire olmak üzere pankartı tutan arkadaşların dışında hiç kimse olmayacak. Herkes kortejin önünde olacak. Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Sadaka değil, toplu sözleşme.
Başkan.